İspanya La Liga'da adım adım şampiyonluğa yürüyen Real Madrid, Cadiz ile oynayacakları maça hazırlanırken teknik direktör Carlo Ancelotti, Arda Güler'e müjdeli haberi duyurdu. Adım adım şampiyonluğa yürüyen Real Madrid, La Liga'nın otuz dördüncü hafta mücadelesinde Cadiz ile karşılaşacak. Santiago Bernabéu'da oynanacak mücadele öncesi Ancelotti, Arda Güler kararını açıkladı. Real Madrid'e transfer olduktan sonra yaşadığı sakatlık problemleriyle uzun süre sahalardan uzak kalan Arda Güler, La Liga ve Kral Kupası'nda aldığı süreleri iyi değerlendirdi. Real Madrid'deki ilk golünü Celta Vigo ile oynanan lig maçında kaydeden Arda Güler, Osasuna ile deplasmanda oynanan lig maçında orta sahadan kaleyi denemiş. Genellikle maçın son dakikalarında oyuna dahil edilen genç yıldız, ligde ilk kez on birde başladığı Real Sociedad deplasmanında takımına bir sıfırlık galibiyet getiren golü kaydetmiş ve altmış sekiz dakika sahada kalmıştı. İtalyan teknik adam Cadiz maçı öncesi düzenlenen basın toplantısında Arda Güler'in mücadeleye ilk on birde başlayacağını duyurdu. Carlo Ancelotti, Arda Güler yarınki Cadiz maçına ilk on birde başlayacak dedi. Real Sociedad karşısında ilk kez on birde sahaya çıkan Milli Yıldız, Cadiz maçında ise ilk kez Santiago Bernabéu çimlerine ilk on birde çıkmış olacak. Real Madrid Cadiz maçı öncesinde ligde seksen dört puanla lider durumda. Barcelona ise yetmiş üç puanla ikinci sırada bulunuyor. Eğer Madrid Cadiz'i mağlup edip Barça ise Girona'yı yenemezse Real Madrid şampiyonluğunu ilan edecek. İtalyan teknik adam Carlo Ancelotti, Arda Güler ile birlikte Courtois'nın da maça on birde başlayacağını söyledi. Sezon öncesi çapraz bağları kopan ve bu sezon henüz forma giyemeyen Belçikalı file bekçisi Courtois, yarınki Cadiz maçında siftah yaparak forma giyeceğini açıkladı. Geçtiğimiz günlerde İspanyol basınında Defense Central'da yer alan haberde Carlo Ancelotti'nin Bayern Münih maçının ardından Arda Güler ile konuştuğunu ve genç yıldıza ilk on bir sözü verdiği bildirilmişti. Nihayetinde bu haberler doğru çıktı. Arda yarın Santiago Bernabéu'da sahada olacak. Yine Defense Central'da yer alan habere göre milli futbolcunun yanı sıra Carvajal, Nacho, Militao, Fran Garcia, Camavinga, Modric, Ceballos, Brahim ve Joselu'nun da maça ilk on birde başlaması bekleniyor. Real Madrid ile Cadiz'i karşı karşıya getirecek otuz dördüncü hafta mücadelesi Türkiye saatiyle on yedi on beşte başlayacak. Arda Güler bundan sonraki maçlarda büyük bir ihtimalle ilk on birde sahaya çıkacaktır. Arda Güler bundan önce az süre bulmasına rağmen fırsatları çok iyi değerlendirdi. Özellikle yaz transfer dönemi yaklaşırken bu maçlardaki performansı çok önemli olacak. İspanya Ligi'ni takip edenler bilir, Real Sociedad ligin en zorlu deplasmanlarından biridir. Bu maçta on bir başlayıp gol atması geleceği adına çok çok önemliydi. Umarım yarın da gol ve asistlerin olduğu güzel bir performans izleriz. Sizler de konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.